Lay la la lay lay la lay la lay la la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la la lay lay la lay la lay la la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Bugün yine aklımdasın, dünümsün, yarınımsın, sen benim alın yazımsın. Duygularıma tercüman, sigarama duman, kafama güzellik katan. Seni düşündüğümde hayalin canlanıyor, kokun burnumda tütüyor. Gözlerim seni arıyor, yüzümde bir sırıtma, haydi gel sarıl boynuma. Tıpkı eskisi gibi çek kokumu içine, bırakmam bulurum bahane. Gelecek gelecekse seninle gelecek, tek isteğim senden bir bebek. Sakın beni bırakma, beni sensiz yaşatma, karanlıklara atma. Bir ömür yaşa yanımda, tutsak o sevdama, hadi yaslan omuzuma. Tükenmiş umutlarımı zirveye taşı, yeniden bağla kendine. Sorma beni kimseye, kötü anlatırlar sana, derler ki o müptezel valla. Bağımlı olduğum tek şey senin gözlerin, gözlerin yaşama sebebim. Yatarken kolumda, uyandığımda yanımda, ölürüm senin uğruna. Yasaksın bana ama bırakmam seni asla, gerçek aşk senin ruhunda. Bedenim müptela sana, tut elimi bırakma, gidelim senle sonsuza. Lay la la lay lay la lay la lay la la lay lay la lay la lay la la lay lay la lay la lay. Lay la la lay lay la lay la lay la la lay lay la lay la lay la la lay lay la lay la lay.